Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte squishy yapımı göstereceğim sizlere. Kolay squishy yapımı. Ee, ben birkaç tane yapmıştım squishy ama onları zor yöntemle yaptım. Yani arkasını da boyadım. Ama videomun süresi çok uzun olmamasını istediğim için e, ben kolay yöntemini yapacağım. Ee, arkadaşlar ben yaptığım squishy'leri göstermek istiyorum. Bir tane bulut squishy'm var süngerden. Sonra şöyle pizza squishy'm var. O da ım, poşetten. Karpuz squishy'm var. Ee, ve unicorn squishy'm var arkadaşlar. Malzemelerimiz bir tane kağıt, makas, kalem, yanlış çizersek e, silgi ve boyalar. O zaman arkadaşlar ben buraya kedi çizmek istiyorum. Yok. Arkadaşlar ben bir düşünüp geliyorum. Arkadaşlar ben ne squishy'si çizeceğime karar verdim. Ananas squishy'si çizeceğim. Ee, ben çizip geliyorum. Evet arkadaşlar ben e, ananasımı çizdim. Şimdi onu boyayacağım. Evet arkadaşlar squishy'mi, ay squishy'm demişim, özür dilerim. Boyamamı bitirdim. Bu arada arkadaşlar kolay squish yapımında yapımında e, katlıyorduk ama ben katlamayı unutmuşum. Özür dilerim ve banda ihtiyacımız var. Ben o zaman hemen katlayıp geliyorum. Olsun arkadaşlar, ben katlayabildim. E, şimdi arkadaşlar slow one zinc sanırım. Slow one zinc olsun diye bant diyoruz ve yırtılmaması için hemen e, bantlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar e, ben ananasımı bantladım ama siz e, çok dikkat edin, şöyle olmasın. Buralar olursa kötü gözükür. E, çok siz çok dikkat edin. Ben çok dikkat etmedim bu sefer. Hemen kesip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi kestim. Bakın ikiye katlayınca kolay e, kolay iki parçamız oluyor. Bu arada siz bu arka parçayı da boyayabilirsiniz. Ben boyamıştım, hemen göstereyim. Unicorn Squishy şimdi göstereceğim. Bakın. Ben arkasını böyle boyamıştım. Ama e, ananasımın aslında çok kolay olacak. Sadece sarıya boyayacağım ve çizgiler yapacağım. Ama ben öyle yapmayacağım. Kolay olsun çok. Şimdi arkadaşlar bize poşet ya da sünger kullanabilirsiniz. Ee, mesela şöyle bu arada bir yeri açık bırakın ki içine koyabiliriz. Ben şuradan açık bırakacağım. Burası biraz zor olacak benim için çünkü.
E, o zaman arkadaşlar ben kenarlarını kapatayım. Şu e, altını boş bırakıp poşette dolduracağım arkadaşlar sizinle birlikte. Hemen onları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, kenarlarını yapıştırdım. Dediğim gibi şurayı e, açık bıraktım. E, arkadaşlar siz biraz boşluk bırakın. Yani küçük boşluklar bırakın ki squishy'niz hava verebilsin. <laughs> Bu arada squishy'yi yanlışlıkla yukarıya aldım. E, o zaman arkadaşlar ben squishy'mize e, poşet doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir ananas squishy'si yaptık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.